Merhaba arkadaşlar. Bugün ne için toplandık? <laughs> Bugün kendimize bir hayvan ruhu seçelim. Baykuş ruhu mu, örümcek ruhu mu, zürafa ruhu mu, koi balığı ruhu mu? Kendinize bunlardan birini seçin ve her bir kart için güzel bir açılım yapmak istiyorum. Sorularınıza cevap olsun, size yol göstersin. Sorumuzu daha sonra da seçebiliriz. Kendinize bir hayvan ruhu seçin. Evet. Şimdi ruh kartınızı, ruh hayvanı kartınızı seçtiyseniz başlıyoruz. Baykuş ruhunu seçenler için bir açılım yapalım. Siz odaklanın. 2023 yılında sizi neler bekliyor? Sorumuz bu. 2023 yılında sizi neler bekliyor? Odaklanın. Aşk, iş, sağlık, kartları hepsini yorumlayacağım. Aşk için baykuş ruhunu seçen arkadaşlarımızı ilişki konusunda, ilişkileri var ya da yok, ne bekliyor? Hemen fal kartlarımızı da alalım. Bir de melek kartlarımızdan gerekirse bir tavsiye alalım. Bir de enerji kehanet kartlarımızı alalım. 2023 baykuş ruhunu seçen dostlarım için neler bekliyor 2023'te? Ve bir tane de işaret kartlarından çekelim. Sizi neler bekliyor 2023'te?
Evet. Evet, baykuş ruhunu seçenler için 2023 neler getirecek? Baykuş ruhunu seçenler için 2023 gerçekten bir ayrılış, bir bitiş, bir vazgeçiş. Sevdiğiniz halde terk ettiğiniz, terk etmek zorunda kaldığınız, bitirmek zorunda kaldığınız bir ilişki ya da bir işten söz ediyor. 2023'e belki de sevdiğiniz halde istemeye istemeye vazgeçtiğiniz, uzaklaştığınız bir ilişki ya da bir iş söz konusu. 2023'e bu şekilde başlamışsınız. Bu 2023 biraz yalnız ve iş odaklı gözüküyorsunuz. Karar vermeniz gereken bir takım seçenekler var. Arada kaldığınız durumlar var. İkilemde kalıyorsunuz. Arkadaş çevresiyle, aileyle ilgili bu iki dengeyi kuramadığınız, ailenizin belki arkadaş çevrenizi onaylamadığı ya da yaptığınız işi, iş arkadaşlarınızı onaylamadığı bir süreçtesiniz. Kendinizi mutsuz ve yalnız hissediyorsunuz. Oysa her şeye sahipsiniz. Parasal kaynaklarınız yüklü ve güçlü. Güçlü bir parasal kaynağınız var. Aileniz sürekli parasal konularda özellikle size destek oluyor olabilir. İlişkiler olarak yorumlarsak da ilişkilerden yana mutsuz olabilirsiniz. Tamam, evet, param var, maddi kaynaklarım yüksek ama aşk konusunda istediğimi alamıyorum dediğiniz bir süreç. Evlilik düşünüyordunuz, nişan düşünüyordunuz. Belki bir şeylere başlatmıştınız ama ayrılık yaşamışsınız. Gerçekten büyük bir dönüşüm yaşayacaksınız yakın bir zamanda. Eyleme geçeceksiniz. Şu bekleyişiniz bitiyor çok yakın zamanda. Bu bekleyişiniz, bu mutsuzluğunuz, bu kendinizi yalnız hissetmeniz bitiyor arkadaşlar. Parasal olarak çok bereketlisiniz ve aslında şöyle, kendinize değer verin. Değer olarak çok güçlüsünüz. Yani insanlar size değer veriyor, arkadaşlarınız size değer veriyor. Kendinizi değersiz hissetmenizi gerektirecek hiçbir şey yok aslında. Yaşadığınız kararsızlık son bulmak zorunda. Yaşadığınız bir kararsızlık var. Bir ikilem, bir yol ayrımı. Bu yol ayrımını bitireceksiniz. Bakın burada altın tutan kadınla buradaki bu altın tılsım içinde yüzen kadın aynı kadın. Ve hayatınıza Bu altın tutan erkek, size değer veren, size kıymet veren, sizinle olabilecek, sizi taşıyabilecek toprak grubu burcu bir erkek. Oğlak, Başak, yok, Oğlak, Başak, Boğa. Toprak grubu bir erkek. Bu erkeği hayatınıza çekmek için size kartların tavsiyesi anın tadını tam olarak çıkartın. Ruh eşinizi kendinize ancak bu şekilde çekebilirsiniz. <clears throat> Yakın zamanda sözleşmeyle birlikte gelen kutlama ve evlilik kartınız var. Belki dediğim gibi nişandan döndünüz ya da ciddi bir ilişkiniz vardı. Çok kıymet verdiğiniz bir ilişkiniz vardı. Bu ilişkiyi yakın bir zamanda bitirmek zorunda kaldınız. Ama o kutlama, o evlilik olasılığı hala devam ediyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yakın zamanda sadece yapmanız gereken kendinizle ilgilenmek ve anın tadını çıkarmak. Yakın zamanda o kişi zaten size ait. Size ait olan o kişi size geri dönecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sadece kendinizle ilgilenin, şefkat gösterin, kendinize değer verin, o mutsuzluktan çıkın, içinizdeki çocukla ilgilenin, kendinize kıymet verin ve anın tadını çıkarın. Yakın zamanda büyük bir dönüşüm var. Evet, belki bu ilişki bitti. Yanıp kül oldun. Acıyı iliklerine kadar hissettin. Ama kaderin değişiyor. Bu acı, bu değişim, bu bitiş. Ağla, dövün, üzül ama asla pes etme. Kendini sevmekten vazgeçmez ve ilahi akışa, seni yaratana güvenirsen eskisinden çok daha mükemmel bir hayatın olacak. Dönüşüm sana kudret ve parlaklık getiriyor. Çok yakın zamanda bütün kartların verdiği şey, mesaj aynı aslında. Kendinize odaklanın. Kararsızlık yaşadığınız durumun bitirin. O kararsızlık bitiyor. İlişkinize ya da hayatınıza üçüncü kişilerin müdahil olmasına izin vermeyin. Çok yakında büyük bir değişim, dönüşüm sizin hayatınıza geliyor. O eylemi, o adımı atın. Kendinize atmanız gereken adım, kendinize vermeniz gereken değer. Sizin olan size her zaman bir şekilde yolunu bulur ve gelir. Bunu unutmayın. Güzel bir dönüşümden geçtiğiniz bir yıl. Bu yılda gerçekten küllerinizden doğacaksınız. O aradığınız ilişkiyi, o sizi mutlu edecek ilişkiyi yaşayacaksınız. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi davranın. Yılın tadını çıkartın. Bu yıl sizin yılınız. Sizin dönüşüm yılınız. Sizin anka kuşu gibi küllerinizden yeniden yaratıldığınız o yıl. Arkadaşlar.
Baykuşu seçenler bu şekildeydi. Evet, örümcek ruhunu seçenler odaklanın ve kendinize 2023 yılında neler beklediğinizi, nelerle karşılaşabileceğinizi oturun ve hayal edin. Şimdi size 2023'ün neler getireceğine bakacağız. Örümcek ruhu 2023 size neler getirecek? Evet, örümcek ruhunu seçenler için işaret kartlarım, bir mesaj, ilişki, aşk, sağlık. Örümcek ruhunu seçen arkadaşlarım için romantik melek kartlarım, ilişkileriyle ilgili bir mesaj versin. Örümcek ruhunu seçen arkadaşlarım için melek kartlarım bir mesaj versin. Evet, başlayalım. Evet, örümcek ruhunu seçen arkadaşlarım için 2023 neler getirecek? 2023'te sizleri neler bekliyor? <laughs> Gölge. Wow. 2023 sizin için fırsatlar kapısı, romantizm, aşk, bolluk, bereket, vay canına. Ama biraz bolluk, bereket ne kadar sizinle olsa da bolluk, bereket niye konuşamıyorum ben acaba? Her ne kadar bolluk, bereket sizinle olsa da yaşayacağınız bir takım maddi sıkıntılar olacak bu süreçte. Ama bu maddi sıkıntıların, bu finansal sıkıntıların üstesinden çok ustalıkla geliyorsunuz arkadaşlar.
Öncelikle hayatınızda şu an flört ettiğiniz, buluştuğunuz, görüştüğünüz biri var. Bu kişiyle ilişkinizde büyük bir ilerleme kat ediyorsunuz. Bu kişiyle <laughs> şu an evli olabilirsiniz. Evli olan arkadaşlarım ilişkinizde güzel romantik anlar yaşayacağınız bir yıl. İlişkinizde eğer sıkıntılar varsa düzelteceğiniz bir yıl. Evli olmayan bekar arkadaşlarım evlenebilirsiniz. Bu yıl size evlilik kapısı açık. Evet, tapınak yoluyla beraber gelmesi romantizm kapısının. Gölge! Evet, kedi problemi arkadaşlar. Evet, romantizm kapısının tapınak yoluyla birlikte gelmesi, özellikle flört eden, sevgili olan, uzun zamandır sevgili olduğunuz, uzun zamandır birlikte olduğunuz kişilerle evlilik kapınızın açık olduğu ve bu yıl evlenebileceğinizi ve finansal yaşadığınız sıkıntılar varsa bunların üstesinden geleceğinizi, hayatınızdaki erkeğin size değer verdiğini görüyorum. Ve parasal konularda büyük bir atılım yapıyorsunuz. Attığınız adımlar size gerçekten büyük potansiyel fırsatlar sunacak. Yaptığınız şey her neyse, başlattığınız iş her neyse, başlattığınız ilişki her nasılsa, çok büyük fırsatlar kapınızda, çok büyük potansiyeliniz var. Bu işle ilgili bütün donanıma sahipsiniz, bilgiye sahipsiniz. Bu işle çok büyük ilerlemeler kat edeceksiniz. Şu an gördüğüm kadarıyla yüreğinizdeki işi yapma amacındasınız. Kalbinizdeki kişiyle evlilik, yüreğinizdeki gerçekleştirmek <laughs> istediğiniz hayalinizdeki o işi yapıyorsunuz. Yakın zamanda gerçek anlamda bir öğreneceğiniz bir sır var. Bir sır. Detaylar ve sırlar. Her şeyi bilemezsin ve bilmemelisin. Karşındakini sürekli güvenilmez bir gibi davranmaktan vazgeç. Yaradan'dan sadece senin için faydalı olanı bilmeyi iste ve detaylarda boğulmayı bırak. Bütüne bak ve yolunda ilerle. İhtiyacın olan sırlar zaten sana verilecektir. Evet. Zamanla öğreneceksin. Şüphe ettiğin bir şey var belki. Evliliğinde üçüncü kişiden şüphe ediyor olabilirsin. İlişkinde üçüncü kişiden şüphe ediyor olabilirsin. Karşındaki adamın duygularından emin olamayabilirsin. Çünkü kendisi biraz rahat davranan, çok rahat davranan ve ilgiyi, sevgiyi pek fazla göstermeyen biri olabilir. Sadece sana tutku ve arzuyla geliyor olabilir. Bu da sende sıkıntıya neden oluyor olabilir. Bu sıkıntılı şüpheye falan sebebiyet veriyor olabilir. Ama yakın zamanda gerçeğe ulaşacaksın. Bir kere burada kişinin sana karşı değer verdiğini görüyorum. Evet, seni arzuluyor olabilir, çok fazla sana tensel geliyor olabilir. Fakat bu kişi seni gerçekten arzuluyor, gerçekten değer veriyor. Evet, yani karşındaki adam sadece karakter yapısı olarak daha böyle genelde erkeklerin hepsi genelde öyle. Daha bir böyle aman ilişkim var işte gidiyor, hani bir şey yapmama gerek yok, biz sevgiliyiz sonuçta ya da biz zaten evliyiz hani falan diye sana karşı romantik bir takım şeyler sergilememiş olabilir, yapmamış olabilir. Ama ilerleyen süreçte sana güzel romantik sürprizleri olabilir. İlişkinizi kuvvetlendirecek, güçlendirecek adımları olabilir. Yeni yıl senin için güzel bir fırsatlar kapısı, ilişkiler olsun, iş olsun. Gerçekten güzel haberler alacağın, güzel fırsatlarla karşılaşacağın, hayatının iyi yönde ilerleyeceği, maddi sıkıntıların üstesinden geleceğin ve yapmak istediğin iş için harekete geçeceğin bir yıl. Örümcek ruhunu seçen arkadaşım. Bu şekildeydi. Beni takip edip yorum yapıp videomu beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Evet, zürafa ruhunu seçen arkadaşım için 2023 neler getirecek? Alması gereken mesajlar nedir? 2023 yılında zürafa ruhunu seçen arkadaşımı neler bekliyor? Evet, işaret kartlarımız. Odaklanın arkadaşlar. Kartlara odaklanın. Kartların ön yüzü açılana kadar içerisinde ne olduğu bir sırdır.
Evet. Şimdi bakalım bakalım. 2023'te size neler bekliyor? 2023'e özellikle büyük maddi sıkıntılarla girmişsiniz. Yılın ilk günleri belki. Maddi konularla ilgili güzel bir haber almış olabilirsiniz 2023'ün başlangıcında. Wow. Wow, wow, wow. Evet, 2023'te zürafa ruhunu seçen arkadaşlarım için vay canına. <laughs> Şimdi başlangıçta maddi konularla ilgili şöyle bir yorumlayayım. Maddi sıkıntılar çektiğiniz bir dönemdeymişsiniz ve güzel bir küçük de olsa sevindirici, sizi rahatlatacak bir haber almışsınız. Geçtiğiniz bu zorlu süreçler aslında hem parasal konularda sizi güçlendirmek ve sağlam temelleri kurmak, işiniz için ya da ilişkiniz için sağlam temelleri kurmak için yaşadığınız zorlu süreçler bitmiş. Artık ilişkinizde sağlam temelleri kurmuşsunuz. O sağlam temeller kurulmuş, ilişki sağlama alınmış ya da o iş sağlama alınmış, o iş kurulmuş ve düzen sağlanmış. Bu süreçte çok fazla düşünceliymişsiniz. Nasıl yapacağım, ilişkimi nasıl şifalandıracağım, ilişkimi nasıl düzelteceğim ya da işimi nasıl büyüteceğim, nasıl kendimi garantiye alacağım gibi çok fazla düşündüğünüz bir süreçten geçmişsiniz. Fakat şu anda ve bundan sonrasında artık o altın tutan, o elinde gücünü tutan kişi haline gelmişsiniz. Artık zaferinizi kutlama, dinlenme, yenilenme, biraz ara verme zamanı. Bu yıl tatil yapabilirsiniz. Kendinize zaman ayırabilirsiniz. Zaten işler tıkır tıkır işliyor artık. Kurduğunuz sistem tıkır tıkır işleyecek hale geldi. Artık o arzuladığınız yerdesiniz. Zafer kazanılmış. Romantizm kapısı. İlişkilerle ilgili arkadaşlar, nişanlanmak, aşk hayatınız daha yüksek bir bağlılık seviyesine ulaşıyor. O aşk hayatınızda istediğiniz o nişan, söz, yapmayı planladığınız o söz, nişan gerçekleşiyor. Evet, üzerinizde göz, nazar olduğunu düşünebilirsiniz. Üzerinizde negatif bir enerji olduğunu düşünebilirsiniz.
Bunlara dikkat edin. Geçmiş ilişkinizde, geçmişte yaşadığınız sorunları şifalandırın. Ya da işinizde yaşadığınız sorunları şifalandırın. Bu yıl size, işlerinize başarı, zafer ve gerçekten arzuladığınız o noktada olmayı getiriyor. Bu yıl mesajınız mutluluk. Mutluluk, mutlu anlar biriktirebilmektir. Huzur için ise az eşya, az insan, bolca doğada vakit geçirmek gerekir. Anlık olana değil, daimi olana gönüllü ol. İç huzurunu koru. Evet hayatım, sen zaten şu anda bu zorlukları çekiyorsan ilerleyen süreçte bu zorlukların biteceğini ve kurduğun sistemin seni rahatlatacağını haberini veriyorum. Eğer zaten şu anda o sistemi kurdum diyorsan, evet, bundan sonrası senin için rahat, ferah, mutlu çalışmak değil senin için bundan sonrası. Bundan sonrası senin için bir tatil. Adeta bu yıl senin yılın. Arkadaşlarınla güzel vakit geçireceğin, mutlu, huzurlu tatil yapacağın, eğleneceğin, güleceğin, ilişkinin güzel olduğu harika bir yıl seni bekliyor. Tebrik ediyorum. Ya daha söyleyecek hiçbir şey yok arkadaşlar. <laughs> Söyleyecek hiçbir şey yok. Tebrikler. Kazanan sizsiniz. 2023'ün yıldızı sizsiniz. Evet, koi balığı ruhunu seçen arkadaşlarım için bu yıl 2023'te sizleri neler bekliyor? Odaklanın kartlara arkadaşlar.
Evet, bakalım sizi bu yıl neler bekliyor? Romantizm kapısı herkeste çıktı. Evet, bütün açılımlarda çıktı ve son açılımdayız. Bu yıl bol aşk olacağını görüyorum arkadaşlar. Bu yıl herkese belli ki bol bol romantizm bekliyor. Wow. Wow. <laughs> Evet. <laughs> Ya bu çok güzel çünkü bütün açılımlarda mükemmel bir aşk, ilişki durumları çıktı. Sizin de bu yıl belki de çok uzun zamandır ilişkiniz olan biri bu. Çocukluğunuzdan beri ilişkiniz var. Belki liseden beri berabersiniz. Bu ilişkinizde yaşadığınız belki bir takım sorunlar oldu. Biraz kendinizi zorlandınız, yalnız hissettiniz. Ama bu durumlar düzeliyor. Bakış açınızı değiştirin. İlişkinizde <clears throat> ilerleme var. İlişkinizde nişan. Koşulsuz gerçek aşka sahipsiniz şu anda. O uzun zamandır hayatınızda olan o kişiyle koşulsuz gerçek aşkı yaşıyorsunuz. Ve bunu nişanlanma, evlilik bununla taçlandıracaksınız. Size romantik bir teklif gelebilir. Hayatınızdaki kişiden ya da ilişkiniz yoksa o koşulsuz gerçek aşkı bulacaksınız. İşler konusunda, parasal konularda <clears throat> bereketlisiniz. Belki bir takım zorluklar yaşadınız, belki bir takım engeller karşınıza çıktı ama parasal konularda çok bereketlisiniz. <clears throat> Bereket kapılarınız açık. Ve bütün çakra enerjileri sizde çıktı. İkinci çakra, yedinci çakra, üçüncü çakra ve dördüncü çakra. Bunlar da açıksınız ve bu kanallarınız açık. İkinci ve yedinci ve üçüncü ve dördüncü çakra dışındaki çakralarınızda çalışmanızı tavsiye ediyorum. Ve bunlara da biraz daha ağırlık verebilirsiniz. Çünkü bu konuların çalıştırdığı enerjiler sizin hayatınıza <clears throat> mucizeler getiriyor arkadaşlar. Bilgelik, hakikate ulaşma ve halloldu. Evet.
Sıkıntı ettiğiniz durum, ilişkinizle ilgili ya da parasal konularla ilgili sıkıntıda olduğunuz durum düzeliyor arkadaşlar. Bu olayı düzeldi bil. İlahi planda her şey olması gerektiği gibi gelişiyor. Bu durumdaki hayrı göreceksin. Yaşadığın sıkıntı, engel, senin önüne çıkan sıkıntı, problem, korkuların, bu korkuların yersiz hayatım. Yakında bunlar çözülüyor bak, halloldu. Bu problemler halloluyor ve sen farklı bir bakış açısı kazanacaksın. Bu ilişkinle ilgili olabilir. İlişkinde yaşadığın sorunlarda farklı bir bakış açısı kazanacaksın. Gerçekleri öğreneceksin. Ya da işinle ilgili yaşadığın zorluklar sana farklı bir bakış açısı getirecek. Bir şeyler öğreneceksin, duyacaksın. Sıkıntıların hallolacak, çözülecek. Bilgin olsun. Duygusal konularda teklifin var. Romantik bir teklif. İlişkin yoksa biriyle tanışacaksın. Koşulsuz gerçek aşkı bulacaksın. Diyor ki aşka yüreğini aç, seviliyorum ve seviyorum de. Kalp sevince ister istemez beklentiye girersin. Ama beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya ve hayatta her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsın. Evet, ya ilişki gerçek aşkı buluyorsunuz, ilişkiniz yoksa, flörtünüz yoksa buluyorsunuz. Flörtünüz varsa, ilişkiniz varsa bu ilişki bir adım daha ileriye gidiyor arkadaşlar. Kendinizi yalnız hissetmeyi bırakın. Önce karşılıksız, beklentisiz sevmeyi öğrenin. İster istemez bütün kapılar size açılacak arkadaşlar. Çok fazla düşünmeyi bırakın, kendinizi üzmeyin, zorlamayın. Çünkü her şey halloldu. Meleklerin mesajı ve bugünkü bu videonun mesajı, biraz akışa bırakın kendinizi. Çünkü bütün sıkıntılarınız çözülüyor. Özellikle 2023 yılında parasal konularda zaten bereketlisiniz. Hiçbir sıkıntınız yok. İlişki konularında bütün sıkıntılarınız çözülüyor. Çok fazla düşünmeyi bırakmaya davet ediyorum sizi. Gerçek aşkı bulduğunuz mükemmel bir yıl sizi bekliyor arkadaşlar. Aldım, kabul ettim ve öyle de oldu. Kendinize iyi bakın. Beni takip etmeyi, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.